Merhabalar, ben Avukat Serpil Çınar. Bu videoda çekişmeli boşanma davasında erkeğin hakları nelerdir? Ondan bahsedeceğim. Genellikle boşanma davalarında kadının hakları nedir? Boşanmak isteyen kadın neler talep edebilir? Ya da genel olarak kadının hakları nedir diye hep bahsediyoruz ama biraz da çekişmeli boşanma davasındaki erkeğin hakları neler olduğunu anlatmak istedim. Peki, şimdi e, bu kanun kadına erkeğe ayrı mı? Hayır. Zaten kadına verilen o haklardan erkekler de yararlanabiliyor. Diyelim ki e, kadın eşinden e, fiziksel, psikolojik, sosyal, ekonomik anlamda şiddet gören erkek uzaklaştırma kararı alamaz mı? Alabilir. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan doğan haklar sadece kadına değildir. Eğer ki eşinden şiddet görüyorsa ya da şiddet görme ihtimali varsa kendisi de uzaklaştırma kararı talebinde bulunabilir. Ama tabii ki de bir erkek yolda geçen diğer arkadaşına e, uzaklaştırma kararı isteyemez. Bu tamamen altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanundan kaynaklıdır. Amacı aile içi şiddetin önlenmesi ve kadına karşı şiddetin önlenmesi amacıyla getirilen bir kanundur. Aile içerisinde erkek eş, kadın eşinden psikolojik, sosyal, ekonomik ya da fiziksel olarak şiddet görüyorsa tabii ki de e, isteyebilir. Şimdi kadınla erkek arasında güç eşitliği yoktur. Yani tamam, eşit haklara sahiptir ama e, güç olarak denk değildir. E, bu nedenle uygulamada genellikle tabii ki de kadından, kadın eşinden erkek e, fiziksel şiddet görmesi nadir oluyor. E, ama uygulamada görüyor muyuz? Pratikte evet görüyoruz. Diğer bir hakkı da nafakadır. Şimdi eğer ki e, baba bu konuda velayet hakkını çocuğun alabiliyorsa, çocuk baba yanında kalıyorsa iştirak nafakasını karşı taraftan talep edebilecektir. Neden? Çünkü iştirak nafakası çocuğa bakmakla yükümlü olan kişiye ödenir. Tabii ki de baba da kendi maddi gücü oranında çocuğuna katkıda bulunacaktır. Ve e, sadece velayet hakkı her zaman anneye verilecek diye bir şey yoktur. Anne eğer ki çocuğun bakım ve gözetiminde e, babadan daha kötüyse, bakım ve gözetimine bakacak duygusal psikolojide ya da fiziksel olarak da e, yet-, yetiye sahip değilse, işte o zaman e, hakim, çünkü yaşı çok genç olabiliyor, e, çocuk bakma konusunda baba daha tecrübeli ya da bakım ve gözetimde daha e, dikkatli ve sorumluluk sahibi olabiliyor. Böyle durumlarda pedagog görüşü gereğince zaten velayet babaya veriliyor.
Ee, ve, ve talebi de varsa iştirak nafakasını anneden alabilir. Peki yoksulluk nafakası alabilir mi? Yoksulluk nafakası, yani diğer Türk Medeni Kanunu'nda adı geçen süresiz nafaka olarak tarif edilen nafaka erkekler alabiliyor. Zaten kanun maddesinde şunu demiyor: erkeklere verilmez ya da sadece yoksulluk nafakası kadınlara verilir demiyor. Evlilik birliğinin bitmesiyle refah düzeyi düşen, yoksulluğa düşecek olan taraf az kusurluysa ya da kusursuzsa yoksulluk nafakası alabilir diyor. Neden biz peki görmüyoruz uygulamada diyorlar genellikle. Çünkü genellikle e, kız çocukları okutulmuyor ülkemizde. Kız çocukları okutulsa bile kadın istihdamı işler, iş yerlerinde çok da yüksek oranda değil. Diyelim ki kadın istihdamı sağlandı, bir yere işe girdi, eşi tarafından da çalışılmasına izin verilmeyen birçok kadın var. Bu yüzden uygulamada yoksulluk nafakasını alan, çalışmayan ya da düşük maaş alan kadınlar olduğu için erkek eşten yoksulluk nafakası alan var. Peki erkek eşin yoksulluk nafakası aldığı dosyalar var mı? Nadir de olsa var tabii ki de. Ee, ama dediğim gibi ülkemizdeki bu denklikten kaynaklı e, kadınlara olan negatif ayrımcılığı kapatmaktan kaynaklı getirilen kuralların e, erkekler için de geçerli olmadığı söylenemez. Toplumsal cinsiyet eşitliğini mutlaka ama mutlaka sizler de zihninize yerleştirerek cinsiyetçi e, durumların olmadığını az çok kavramanızı tavsiye ederim. Diğer bir konu da yoksulluk nafakasını artık geçiyorum. Maddi manevi tazminat alabilme hakkımız var mıdır? Elbette vardır. Evlilik birliğinin bitiminden sizin herhangi bir kusurunuz yoksa ya da kadın olan yani eşinizden daha az kusurluysanız maddi ve manevi tazminat isteme hakkınız elbette vardır. Maddi tazminat nedir? Boşanma nedeniyle menfaati zedelenen kişinin isteyeceği bir tazminatsa, tazminatken manevi tazminatta boşanma ya da daha doğrusu evlilik içerisinde yaşanılan onur, haysiyet zedeleyici, kişilik haklarını saldırıya uğratan olaylar nedeniyle istenebilecek bir tazminattır. Diğer bir haklara, haklardan birine de gelecek olursak mal paylaşımı. Evlilik birliği içerisinde bir Ocak iki bin ikiden sonraki kanuna göre edinilen her mal, daha doğrusu kazanım, yarı yarıya eşlerin hakkıdır. Şimdi e, Miras ya da bağış olması halinde bu tabii ki de kişisel mala giriyor. Ama alın teriyle alınan e, bir yani çalışmayla elde edilen değerler, birikim, gayrimenkul, menkul de yarı yarıya hakkı vardır. Bunda da kadın erkek yoktur. Elbette e, az önceki söylediğim gibi kadın erkek konusundaki iş sağlama, okuma oranlarının düşük olması nedeniyle daha çok kadınların e, talep ettiği ve erkeğin ekonomik yönden güçlü olduğu dosyalar var ama tam tersi kadının çalışarak ödediği, erkeğin çalışmadığı zamanlarda da erkeğin yüzde elli hakkı olduğu edinilmiş mallar rejimi gereği yarı yarıya talepte bulunabileceğini de söylüyoruz. Evet, genel olarak boşanma davasında erkeğin haklarından bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.